Halk TV yazarı İsmail Saymaz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis ve siyasi yasak kararından önce Beştepe'de yapıldığı ifade edilen toplantıya katılan ismin kim olduğunu yazdı. İddia edilene göre toplantıya Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da katıldı. İmamoğlu'nun Beştepe'de yapılan zirve iddiasına açıkçası belli duyumlar, bize bazı önemli kişilerin aktardığı detaylar var. Konuyu aktaranların sözlerinden bir bakan olduğu bana aktarıldı. Eğer öyle bir bakan varsa o bakan kimdi dersek aklımıza kim gelir yorumunu yaptığını belirten Saymaz, bugünkü yazısında o isme değindi. Saymaz, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik toplantıya katıldıkları halde susuyorlar. Ne toplandık diyorlar, ne bu toplantı olmamıştır diye beni yalanlıyorlar. En iyisi İmamoğlu'nun merakını gidereyim. Toplantıya katılan bakanın Bekir Bozdağ olduğu iddia ediliyor. Yani Adalet Bakanı ifadelerini kullandı. İddia doğruysa Bozdağ'ın görev alanındaki İmamoğlu davasında duruşmadan bir gün önce bu toplantıya katılması yargı üzerindeki siyasi müdahalenin kanıtı değil mi diye soran Saymaz şunları kaydetti. Ancak Bozdağ'ın İmamoğlu'na ceza verilmesine şiddetle karşı olduğu iddia ediliyor. Bozdağ cezadan rahatsızlık duyuyorsa yargı eliyle yapılan bu darbeye dur demesi gerekmez mi? Bozdağ'ın içinden ya da dost sohbetlerinde karşı olduğunu ifade etmesi, yargı darbesinin kendi bakanlığı döneminde yapıldığı gerçeğini değiştirmeyecek dedi.